Şu ölüydü zaten yani. Evet arkadaşlar, e, <clears throat> REÇ Kuluçka'dan aldığım makine e, Ramazan kardeşimden. Gerçekten de teşekkür ederim. Yani e, herkese tavsiye ederim. Hepsi çıkmış arkadaşlar. Yani şu an yani yüzde yani yüzde yüz dolu e, çıkım diyebilirim. Neden? Çünkü ben bu makineye zaten taşıma yaptım. E, taşıma yaptım. Zaten ölü şeyler de vardı zaten. Şu anda bir tane arkadaşlar. Bir iki tane. İki tane hepsi de çıkmış. Bir de şu da var. Ee, daha önceki makineden çıkım aldı, yani aldım ve de civcivler daha bir kalite. Daha yani toplu, daha bir kuru. Yani gerçekten de e, <clears throat> kardeşime gerçekten de verdiğim para anasının ak sütü gibi helal olsun yani. Şu an iki tane bir çıkamamış ama ya lakin e, bu zaten bir iki tane bir ölü vardı. Yani ben makineden aktardığım için, makineden makineye aktardığım için zaten onları da biliyordum. Şu an yüzde yüz bir çıkımımız var. yüzde yüz çıkımımız var. Yani benim tek diyeceğim markanın kalitesi REÇ Kuluçka.